Her bitti paparit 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 pali kapı kapali kapali kapali. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Badlion'da bir versus bir atıcı, atacağız arkadaşlar. Daha fazla bir versus bir için de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, şimdi ben hemen göndereyim. Ee, gençler bu hesap benim diye söyleyeyim. Şöyle zaten e, bir şey yazdığımda da Kageyogama görüyorsunuz. Benim e, BuseHD hesabım banlı olduğu için ben de bununla gireyim dedim. Kesin yani bu e, BuseHD hesabı önceden benim değildi arkadaşlar. sıfır B hesap değildi. Ee, bana Can diye bir arkadaşım vermişti o hesabı. O hesapta da banlanmış işte Can. Sonra da öyle kaldı, permaban yemiş. Ben de Burak verdi bu hesabı. Ben de bununla gireyim dedim. Hop. Gençler Spain'de çok e, şey oluyor ya. Hacker olduğu için. Oba. Hacker olduğu için ben de Badlion'da çekmek istiyorum yani. E, çünkü Badlion hack ve makro kırması olduğu için yani daha haz, haz ne? He, ben bugün konuşamıyorum gençler. Daha az hack çıkma şansı oluyor. Aa yaktın. Bak Golden Apple bak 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 bak. Abi ya yeter artık ya. Bu kadar basit ya. Winner Kageogama ya. Gençler videoda e, zaten on dakika falan olursa bitiririm yani on dakika olunca. E, on el atarız ya. Bu ikinci elimiz bakalım. E, gençler e, yüz abone olduğumda e, size şuradan bir spoiler vereyim. yüz abone olduğumda e, belki yüzümü görebilirsiniz. Ondan eğer yüzümü gösterdikten sonra challenge'lı videolara başlayacağım. Ama yüz abone olduktan sonra gençler. O yüzden kanalımızı arkadaşlarınıza paylaşın. Abi bu adam oklarını boşuna kullandı. Abi ok girmeseydi orada adama. Bakın şimdi oba. Oba. Ve son ok tutmadı la. Aslan parçası gel bakalım buraya. Ha takım. Abi ne yapıyorsun? Büyük bir ihtimal beni oyuna getirmek istedi ama yapamadı. Bak Golden Apple yiyecek. Sanki fark etmedik. Abi ya en sinir olduğum tip var ya. En sinir olduğum tip. Tamam sen illaki Golden Apple yiyeceksin. Bak böyle öldürürler seni dostum. beş kalp. En sinir olduğum tip abi bir versus birde bile kaçıyorlar ya. Sanki S G oynuyoruz. Allah. Gençler e, Badlion'da e, S G gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın tabii ki de. Dediğim gibi de arkadaşlar aşağıdan e, Başlatmak isteyenler e, ininal kodum var. Barkod kodum. Oradan başlatabilirler. Ee, eğer ininalınız yoksa bağış atmak istemiyorsunuz, e, reklamlara girip veya aşağıdan link T L e, şeyine girip kısaltmasına link T L linkine girip e, oradan da bana destek çıkabilirsiniz. Şimdi bu adam nasılmış? Ee, şöyle hop abi. Bu adam iyi oynuyor'a benziyor. Oh my god. Lag var. Şöyle birazcık kaçalım. Şöyle ye, Allah çok pis drop giriyor gençler. Şöyle. Oha. Abi drop drop party drop party. Katniss attı ya. Gençler orada siz de fark ettiniz ama yani çok drop girdi de neyse. Ee, bu dördüncü elimi sanırsam. Ee, iki bir gidiyoruz gençler. iki bir gidiyoruz. iki bir gidiyoruz. Bakalım bundan olacak. Ee, kim gelmiş? Aynı adam gelmesin. Aynı adam gelmesin. Abi şu çankları birazcık yükselt ya. yedi iyi. Hı. Bu kimmiş? Mesela aynı adam mı? Geçen seferki adam. Abi ama bu hiç e, şey Olta F N S kullanmıyor. Bu direkt e, şey yapıyor. Kıl, oha. Hayır hayır be, öldüm ya. ikiye iki gidiyoruz şu an. Abi ben bir daha o adamla girmem ya. Şöyle S G. Ee, şu an on el. Ee, bu beşinci elimiz gençler. Şimdi aynı adamla denk geldik ya. Şu ne? Oba. Niye ben bunu seçtim hiç onu bilmiyorum. Ve gördüğünüz gibi hop lag'a bakın bakın ping'e bakın. Şu adamı, adam çok süper oynuyor. Oklardan güzel kaçıyor. Yaktım. Ya Golden Apple'ı. O da yemedi. Gel şimdi. Gel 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 gel. Ola güzel rekt ve ne kadar pro olsan da yani bizi artık sökmez. Bu e, altıncı elimiz. üç iki gidiyoruz. Yanlış sayıyorsam kusura bakmayın yani de benim e, altıncı elimiz diye kaldı aklımda şimdi. Bakalım aynı adam mı? Ha, yok, bu sefer farklı yerli. Hele şükür. Uh, en güzel burada. E, anam Galatasaray yok la. Neyse. Aa, bu değil mi Galatasaray? Neyse onu boş ver. Abi. Ok gördüğünüz gibi giderken bile drop oldu yani. Bugün de bir, birazcık video depolamam gerek. Şöyle iki üç tane falan.
Abi gel şuraya ya, sinir ediyorsun. Abi Allah'ım. Ye Golden Apple'ı. Baba. Tamam. Abi yanma istersen, ne zaman ne kadardan beri yanacaksın? Ee, şimdiki. Abi o da kaçıyor, ben de kaçıyorum. Yaktım. Tamam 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 tamam, sakin olun. Ama onun Golden Apple'ı var işte. Hoba. Abi abi altı kalp almış. Ee, şu an üç üç gidiyoruz. Ee, bu da yedinci elimiz. Abi üç üç gitmemeliyim. üç üç gitmemeliyim. Kazanmalıyım. Bu sefer farklı adamla mı geldik? Varnul. Varnul Y T. Abi şu ping'e bakın bakın. Bak oltaya tıklıyorum. Lan dur, oltaya tıklıyorum. Çok ping var. Ne? Şimdi bakalım. Ping var mı bunda? Ee, yokmuş. Bunda, oha oha. Abi, oha be kardeş. Ye şunu. Heh. Ağzıma ettin. Neyse uzaktan o ok atamadığım için boşuna oklarımı ziyan etmek istemiyorum. What the fuck are me doing? Abi sakin ol. Sakin ol. O fena rekt attık. Ama Golden Apple yesem derken beş kalbi varmış adamın. Ama orada güzel rekt attık ya. Bu da sekizinci elimiz. dört kaybetmemiz, üç kazanmamız var. Çok proyuz ya. Proluğa bakar mısın? Neyse hadi bu, bu adamla inşallah alırız. Birazcık daha taktiksel oynamaya başlayacağım şimdi. Ne yazıyorlar burada? Anlamadım. Anlamadım. Yedinci elimiz. Tamam. Abi yedinci elden yedi dakika falan. Hoppa. Yaktım. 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 Za. Za. Yaktım. Tamam adam bay... Allah. Bayı ne? Canı diyeceğim. Hop bak. Bak kardeş. Benim de Golden Apple'ım var. Yememi istemiyorsan yapma. Hoba. Za. Benim de okum var lan. Tırrek. Oba seni böyle. Allah dur dur dur. Gel gel. Hop dört ve dört dört oldu gençler. Bu da sekizinci elimiz. Hadi bunlar artık bunları hiç kaybetmek istemiyorum. Artık kaybetmek istemiyorum. Bu ne? Ee, kimle geldim? A Exalzion diye birisiyle geldim. Çok garip. Bilemiyorum, çok garip. Şimdi oba şöyle şöyle abi lan, what the fuck are you doing? Abi sen bence kuma gel ya. Abi gelmedi la. Abi çok ping var ya.
Gel şuraya. Bu peki de biliyorsunuz ki elli abone olduğumuzda e, paylaşacağım demiştim. Yakacak mısın aynen? Ama biz böyle senin üstün... Oo, çok güzel rekt attık. E, beş dört oldu. E, bu dokuzuncu elimiz gençler. E, <laughs> abi dokuzuncu elimize video dokuz dakika oldu yani. onuncu el dedim. dört beş dört sanırsam gençler. Vallahi kafam karıştı. Bunu da alırsak e, şöyle. Abi ben çok mal C F N S yaptım, farkındayım. Tamam. Bari okul güzel tutturalım ya. Tamam, bir tane daha. Yedin mi Golden Apple? Yememiş bak. Aa, yemiş la. Oha, vuramadım. Ama ben yanmam. Ya yeter artık ya. Neredesin? Gel şuraya. Ya da gel. Oha abi, kaç blok öteden vuruyorsun sen? Abi ya, Katniss attı. beş beş. Gençler şu an e, şu an son elimiz. Eğer bunu alırsak e, kazanıyoruz. Eğer alamazsak kaybediyoruz. Kim geldi? Noob Creator diye birisi geldi. Tam okuyamadım. Şimdi sen birazcık tipin mala benziyor. Onu söyleyeyim. Gözlerim patlak matlak. Oba. Şöyle oba. Tamam, güzel ok tutturduk. O şimdi bir golden apple yeme fast, fast'ı yapar. Şimdi gelme, git sen. Ben de yiyeyim ya. Kapışma sırasında yeme şansımız olmuyor. Abi, abi dur dur. Kaybetmek istemiyorum. Kaybetmek istemiyorum. Kaybetmek istemiyorum. Abi kaybetmek istemiyorum ya. Neyse gençler, ee, sanırsam altı kazanmamız, altı kaybetmemiz, dört beş kaybetmemiz, dört kazanmamız mı ne? Gençler siz saydıysanız vallahi güzeldir. Vallahi ben karıştırdım, unuttum. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim hepinize. Ee, dediğim gibi bana yardımda bulunmak için aşağıda yazıyor zaten. Hoşçakalın ve bye bye.